Esad rejimiyle muhalif güçler arasında yıllardır süren savaşta mağdur olan Suriyelilere kapılarını açan Türkiye, sığınmacıların problemlerini giderebilmek için de hem ulusal hem de yerel olarak önemli çalışmalar yapıyor. Eğitimden sağlığa kadar pek çok konuda Suriyelilerin günlük yaşamlarını sürdürebilmeleri için her türlü desteği sağlayan devlete ve hükümete belediyeler de bu konuda yardımcı oluyor. Eyüp Belediyesi de sosyal çalışmaları kapsamında bu desteği veren belediyeler arasında yer alıyor. Belediye Sosyal İşler Müdürlüğü ilçede ikamet eden ihtiyaç sahibi Suriyeli sığınmacılara erzak başta olmak üzere ev eşyası, beyaz eşya gibi yardımlarda bulunuyor. Bu yardımlar Eyüplü vatandaşlar tarafından Şevkat Eli mağazasına yapılan bağışlar sayesinde gerçekleştiriliyor. sekiz ay önce savaştan kaçarak Türkiye'ye gelen Suriyeli Tahine ailesi de baba Arif Tahine Eyüp Belediyesi Beyaz Masa'ya müracaat edene kadar gelecek kaygısı içinde yaşıyordu. Başvuruyu değerlendiren Sosyal İşler Müdürlüğü hemen harekete geçerek ailenin öncelikli ihtiyaçlarını belirledi. Eyüp Belediyesi tarafından dört çocuklu Tahine ailesine Şevkat Eli mağazasında bulunan koltuk takımı, baza, yatak, buzdolabı, çamaşır ve bulaşık makineleriyle diğer ihtiyaçları olan ev eşyaları teslim edildi. Ev eşyalarının teslimi sırasında gözyaşlarını tutamayan anne Saham Allahabi sekiz aydır Türkiye'de olduklarını belirterek Eyüp Belediyesi bize sahip çıktı. Türkiye'de insanlar da bize çok yardımcı oldular. Hepsine teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, Başbakan Ahmet Davutoğlu'na ve Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın'a çok teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun diye konuştu.
ممكن تقولين أفكارك في هذا المساعدات، يعني رضيتي أشياء كيف؟
والله الله يرزقكم إن شاء الله ويحميكم ويخليكم. والله يعني الحمد لله رب العالمين، هذاك اليوم جابوا لنا كرتونة، يعني الحمد لله، يعني الله كريم الحمد لله. يعني كثير متشكرينكم كثير، يعني نحن نتشكركم كثير، الله يرزقكم. يعني نحن ما ما تخيلت يعني تجيبوا لي، الحمد لله، يعني الحمد لله رب العالمين، يعني خير من الله الحمد لله.
Çok Çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Allah sizi korusun. Allah sizin varlığınızı daim etsin diyor. Ee, biz diyor çok sevindik. Ee, bugün diyor erzağımız da geldi. Ee, eşyalarımız da geldi. Yani bir hayal gibi, bir bir rüya gibi.
كتر خيركم، كتر
Ee, teşekkür ediyoruz. Allah hayrınızı arttırsın diyor.
وشكر لي هدول خطية الشالوا.
هدول الأغراض كمان.
E, bu eşyalar için de teşekkür ediyorum bilhassa diyor.
on altı yaşındaki Mahmut ise eğitimini yarım bırakmak zorunda kaldığını söyleyerek bir iş bulup çalışmam, aileme destek olmam lazım. Eyüp Belediyesi'ne ailemize verdikleri destek için çok teşekkür ederiz diye konuştu.